Şimdi sevgili seyirciler revaniye geçiyorum. Burada muzu tercih ederken düz olan muzu tercih etmemiz gerekiyor. Sararken kolay olsun diye söylüyorum.
Doğru.
Yoksa zor olur.
O yüzden kalın değil. Bir de bunu nasıl kalın şeye saracaktın muza?
Ya oraya bir tane muz kestin ya.
Evet abi.
Onu versene abi bana.
Onu bana verdin.
Olur.
Ziyan olmasın bana.
Buyurun. Şimdi sevgili seyirciler, haydi bismillah diyoruz.
Allah.
Muzu şimdi efendim burada revaninin kekiyle birlikte saracağız.
Sanat bu, sanat işte.
Komple benim o.
Sarma bölümüne geliyorum.
Komple benim o.
Sarma bölümünde
O benim.
Buna bir dürüm yap. <laughs> Muzlu dürüm.
bir dürüm yap. Muzlu bir
Vallahi dürüm
<laughs>
dürüm yap aşçı.
oldu.
Muzlu dürüm. Muzlu revani dürümü.
Abi ne yaptı adama bak ya.
Bak şimdi burada sıkı sıkı sarmamız lazım ki muza iyi sarılsın. Bak görüyor musun? Bak muza sarılıyor sevgili seyirciler. Muza sarılan bir revani kekini görüyoruz.
Oğlum.
Vallahi billahi. Revani ki.
Bir de buna şerbet dökersen füze.
Abi şimdi burada yalnız onun yapışması için şuraya bir şıp şıp usulü bir revani vereceğim. Şerbet vereceğim şuraya.
Şıp şıp usulü.
Şıp şıp usulü abi.
He, Japon değil yani.
Yok şıp şıp. Verdim oraya. Çünkü oranın yapışması lazım ya. Evet. Şimdi sevgili seyirciler, normalde bu ben şu anda acele ediyorum. Bu şekilde yapıldıktan sonra şöyle kağıdına sarılıp bir saat dolapta dinlendirilmesi lazım.
Tabii ki.
Niye? Orası iyi kaynasın diye. Ama şimdi biz orayı kaynaştırmaya
Zamanımız yok.
Zaten gerek yok.
zaman.
Nasıl olsa mideye gidecek yani.
Yok mideye gidecek de hani o
Beklemeye gerek yok ya.
Ama usulüne göre olsun diyor.
mide usulüne göre.
Tabii düzgün gitsin.
Mideye, evet,
Mideye düzgün gitsin.
Benim için fark etmiyor.
mideye düzgün gitmesin mi değerli
Benim
Gitsin.
abiler? Gitsin.
için fark etmez abi. Nasıl olsa mideye gidecek.
Olsun.
Tamam abi, sağ ol abi.
Bir an evvel gitsin be.
Bir
Düzgün gitsin ha. Bu kadar görsel sanat dedik bak adamcağız uğraşıyor.
Abi ben sanat ikinci planda önce.
Bak yoksa lap lap senin kestiğin gibi soğanları moleküler hale getirirdi.
Ya ben onu dürüm gibi yiyecektim. Niye kestin ya? Ay gitti.
Abi bir de şey var. Evet. Bir şey daha sorabilir miyim?
Vallahi dürüm gibi yiyecektim.
Bu tabii abi.
Bunun kreması var mı yok mu?
Krema yok abi.
Heh, sordum.
Bunda krema yok.
Krema yok.
Muz içinde.
Tamam.
Peki.
Evet abi. Biz burada şeye çalışıyoruz abi.
Sen istersen bunun üzerine ketçap dökebilirsin mesela.
Abi biz şimdi burada
Aynen.
Mayonez, ketçap çok iyi olur.
abi şimdi bak bak. Değerli abilerim bakın bak muzu görüyor musun?
Yalnız program bitti, ben ona üzülüyorum.
Bak abi bak. Bunun üzerine hani biraz önce bize arkadaşlarımız göstermişti ya. Bir manda kaymağı olsa var ya bunun üzerine
Ha.
Allah Allah.
abiler. Ne gider biliyor musunuz? Ne gider?
Of.
Şova bak, görsel şov.
Öyle bir gider ki. Evet abi şimdi yakın böyle yan yana dizdik ya bunları.
Evet.
Dizdik böyle asker gibi dizildi mi?
Asker gibi, asker gibi.
Tamam.
Bakıyorum ha.
Sabah içtimasında gibi olsun abi. Ondan sonra şimdi buranın üzerine şerbetini veriyorum değerli abilerim. Şerbet soğuk. Tatlımız hazır. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen şerbeti nasıl yapılacağını anlattın değil mi bu arada?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii şerbeti de anlatayım abi.
Anlattı.
Şeker, su birlikte kaynadı. Ne kadar şeker ne kadar su, bu önemli.
Limon var mıydı?
Efendim var iki dilim limon var içinde.
Hı hı.
Affedersin, dilim limon var. 1,5 su bardağı su, 1 su bardağı şekerle birlikte limonla güzel şerbeti bir taşım kaynatılıyor ve Altı kapatılıp soğutuluyor. Soğutulmuş şerbet ile. Buluştu mu?
Hasta ederim.
Buluştu.
Buluştu.
Ya şimdi bak, şimdi bunun için
Özlem Yıldız buraya 7 defa gelmiş. Gelmez mi abi? Ben 8 defa gelirim, rekoru kırarım.
Ya yatıp kalktığı koltuk o diyorum, sen bana hala diyorsun ki gel.
Abi
Gelmez olur mu?
bu yemekleri yemeye gelirim ben ya. Vallahi gelirim ya. Ne yap? Hocam yeter bak, tahrik ediyorsun.
tahrik edeceğim abi. Elimden gelen bütün tahrikleri.
Ne üstüne ne diyorsun sen? Kabak mı koyuyorsun?
Efendim?
O ne ya?
Hayır, patlıcan.
Kabak görünümlü muz abi.
<laughs>
Ne o hakikaten ya?
Kabak görünümlü...
Ya muz.
E kabukları var onun.
E tamam, kabuklarıyla ye.
Abi önemli olan...
O kadar da aç değiliz ya.
Maymunlar da kabuklarıyla <laughs> yiyor.
O kadar da aç değiliz be abi, ne yaptın ya?
Dekoratif, dekoratif.
Kim?
Sunum abi.
Sunum abi, sunum sanat
Arkadaşlar.
Sunum abi.
dedik ya ya.
Bize boşuna demediler sabahleyin.
Bu da 7. sanat vardı, bu da 8.
Bu da 8 abi.
Değil mi?
Buyurun. 8. sanatımız hazırdır efendim.
Aynen.
Hanıma.